YÖK üniversite kontenjanlarını açıkladı. Kaç kontenjan var? Lisans, ön lisans ve açık öğretimde kontenjanlar nasıl? Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. Evet, 2023 YKS'yi dün tamamladık. Artık sonuçların açıklanmasını ve ardından tercih dönemini bekliyoruz. Sizlerden sorular geliyordu. Hocam kontenjanlarda durum nedir diye. YÖK kontenjanları resmi olarak açıkladı. Bu videomuzda üniversite kontenjanlarından bahsedeceğiz. Kontenjanlar nasıl oldu? Hemen aktaralım. Ön lisans programları, yani 2 yıllık bölümler için arkadaşlar 388 bin kontenjan. Lisans programları, yani 4 yıllık bölümler için 465 bin olmak üzere toplamda 853 bin kontenjan örgün eğitim için belirlendi. Açık öğretim ve uzaktan öğretim kontenjanları ile birlikte bu rakam 1 milyon 61 bin kontenjan oluyor değerli arkadaşlar. 34 yaş üstü kadınlar için ve depremzedelere ayrılan kontenjanlar, şehit ve gazi yakınları için de ayrılan kontenjanları da dahil ettiğimiz zaman toplam kontenjan sayısı 1 milyon 111 bin olarak açıklandı. Ayrıca Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için de 15 bin civarında kontenjan var. Depremzede kontenjanlarından bahsedelim. Depremzede kontenjanları 21.215'i devlet olmak üzere, 3.426'sı da vakıf olmak üzere toplamda 24.641 kontenjan ayrıldı arkadaşlar. Bu kontenjan diğer kontenjanların dışında genel kontenjanlardan herhangi bir düşme olmayacak değerli arkadaşlar. Depremzedelere tanımlı bu ek kontenjanlar deprem bölgesinde bulunan 18 üniversitede yer alıyor. 34 yaş üstü ve kadınlar için ayrılan kontenjanlara da bakalım. Burada da 8105'i lisans, 12.937'si ön lisans olmak üzere toplamda 21.042 kontenjan ayrılmış değerli arkadaşlar. Burada hemen bir parantez açalım. Bu kontenjanlara 1 Ocak 2023 tarihi itibariyle 34 yaşını tamamlamış kadınlar başvuru yapabilecek değerli arkadaşlar. Tercih kılavuzu da Haziran ayının son haftası yayınlanacak değerli arkadaşlar, hatırlatalım. Videomuzun sonuna geldik. Tercih döneminde nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Sıralamalar nasıl olur? Bunlarla ilgili videolarımız gelecek. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.